Herkese selamlar arkadaşlar. Honor Magic yedi Lite ve Redmi Note on dört Pro arasında kaldınız. Hangisinin işlemcisinin iyi olduğunu gelin videoda bakalım. Redmi Note on dört Pro MediaTek'e ait olan bir işlemci kullanıyor. Helio G yüz işlemcisini. Honor Magic yedi Lite ise Qualcomm Snapdragon altı Gen bir işlemcisini kullanıyor. C P U frekansı iki telefonun da birbirine eşit. İkisi de sekiz çekirdekli bir işlemci kullanıyor. Sadece Honor'un işlemcisi dört nanometre üretim geometrisiyle üretildiği için Redmi Note on dört Pro'ya göre daha iyi bir performans sunuyor. Zaten bu da Antutu puanında Redmi Note on dört Pro dört yüz yirmi üç bin iken aynı şekilde Antutu V on serisinde Honor Magic yedi Lite beş yüz seksen bir bin gibi yüksek bir puan alıyor. İki cihazda sekiz gigabayt RAM kullanıyor. İki cihazın da dahili hafızası iki yüz elli altı gigabayt. Burada sadece bazı seçeneklerinde Redmi Note on dört Pro'nun on iki gigabayt RAM seçeneği de bulunmakta. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Honor Magic yedi Lite üretim geometrisi dört nanometre gibi düşük bir üretim geometrisine sahip olduğu için Redmi Note on dört Pro'nun işlemcisinden daha iyi bir işlemciye sahip. Bu gibi videoların devamı için takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.